Vakit kaybetmeden Doçent Doktor Ünay Tamgaç yayına katılacak. Ünay Hanım, hoş geldiniz, iyi akşamlar. Duyabiliyor musunuz? Sesinizi açarsanız hemen sohbetimize başlayalım.
Evet, <laughs> pardon, merhabalar, hoş bulduk.
Tamam, harika. <laughs> Merhaba. Şimdi sizinle aslında bir süredir gündemin üst sıralarında olan hane halkı enflasyonu meselesini biraz değerlendirmek istiyoruz. Koç Üniversitesi ve Konda'nın yaptığı araştırmaya baktığımızda 2 aydır bu tarafın hem Merkez Bankası'nın hem de piyasanın beklentilerinden farklı ayrıştığını görüyoruz. Çok daha yüksek seyrediyor. Bu ay gerçi geçen aya göre bir parça aşağı kayış var ama normal midir bu tip dönemlerde bu ayrışma ve etkileri ne olur?
Evet, şimdi ayrışmayı aslında ölçen kurumlara göre bildiğiniz gibi enflasyonda da bazı ölçüme göre işte TÜİK'inki farklı çıkıyor, ENAG'ınki farklı çıkıyor. Benzer şekilde bir fark olabilir, olması mümkün. Hani kime sorduklarıyla da ilişkili olarak ama burada önemli olan her ikisinde de, yani Merkez Bankası'nın yaptığında da bu Koç Üniversitesi'nin Konda ile birlikte son 2 aydır yayınlandığında da, yani yılbaşından beri yayınladığında da belirgin olarak aslında bir düşüş görüyoruz. Yani o düşüş önemli. Geçen ayla Nisan'la Mayıs arasında az da olsa 6 puanlık bir düşüş var. Bu bizim için önemli. Yani bu düşüş beklentilerdeki enflasyon beklentisindeki düşüş devam edecek mi? Ve bu düşüyorsa hakikaten enflasyon programında istenen elde ediliyor. Haneler programa inandı anlamına gelir. Ve bu düşüşü biz aynı şekilde Merkez Bankası'nın anketinde de görüyoruz. Gerek piyasa katılımcılarına gerek tüketicilere yapılan anketlerde enflasyon beklentileri son bir yıla ve yıl sonuna ilişkin düşüyor. Bu olumlu bir şey. Tabii olumluluğu da biraz şundan, artık programın acılığı da hissedilmeye başladı. Onu da söyleyebiliriz.
Peki şimdi biraz o zaman yani gelir düzeylerine göre bu tarafta davranışlar nasıl şekilleniyor, nerede yoğunlaşılıyor ve yani farklılaşma en çok ne tarafta belirgin?
Evet, biraz hanelerin farkından bahsedelim. Şimdi Türkiye gibi büyük ekonomide aslında programı uygulamak da zor.
Evet.
Çünkü her kesimi etkileyen farklı durumlar var. Şimdi bizde özellikle gelir diliminde son %25'lik çeyrekte yer alan haneler oldukça zor durumdalar, zorlanıyorlar. Ve onların enflasyona dair beklentileri de daha fazla. Yani gelecek dönem için enflasyon beklenti tahminlerinde Konda'nınkinde en fazla etkilenen kesim emekliler ve en yüksek beklenti de onlardan geliyor. Gelir durumu arttıkça enflasyon beklentisi de düşüyor. Dolayısıyla biz anlıyoruz ki yani beklenen bir şekilde enflasyon en çok dar gelirlileri vuruyor ve bu şekilde olmaya da devam edecek. Ama işin kötü tarafı da dar gelirlilerin bütçesinde Yarıdan fazla, yani %75'e yakını aslında temel zorunlu harcamalar. Yani ne bu zorunlu harcamalar? Gıda harcamaları, ulaştırma ve konut %75'e varmış durumda. En düşük %25'lik çeyrekteki hanelerde. Bu üst gelirde de çok da düşük değil. Üst gelirlerde de aslında %50'lerin üstünde. Çünkü bunu kimle mukayese edebiliriz? Mesela Avrupa ortalamasına baktığımızda Avrupa'nın genelinde bu zorunlu harcamalar %20, %50'ler seviyesinde. Bizde en üst segmentin %50'sine denk geliyor. Dolayısıyla çok yani zorunlu gıda, zorunlu harcamalarını ancak karşılayabilen bir dar gelirli hanelerden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu enflasyonla mücadelede şimdi alınacak yol işte faizlerin artırılması en çok da onları etkiliyor. Yine aynı şekilde krediye erişimleri azaldı ve kredi kartıyla yaşayan sürekli aylık olarak borcunu çeviren de bir kesim var. Dolayısıyla buradaki mağduriyetin giderilmesi program açısından önemli. Ama bunda nasıl yapılacak? Mesela şöyle bir şey var çünkü Türkiye'de en yüksek geliri kazanan %25'lik kesim gelirin yarıdan fazlasını kazanıyor. Ve bu özellikle bu yüksek enflasyon döneminde daha da fazlalaştı. 2002 sonrası biz biraz gelir eşitsizliğinde azalma görmüştük. Ancak yüksek enflasyon döneminde özellikle dar gelirlerin çok daha mağdur olduğunu ama çok kısıtlı bir kesimde çok daha çünkü ne işte farklı şekillerde kar imkanları doğdu. Buradaki artış olsun işte hisse senetlerinde hani doğru şekilde yatırım yapan büyük getiriler elde etti. Aynı şekilde bazı firmaların da bir şekilde bu belki de tekelleşmenin de avantajıyla yani fiyatlarını yükseltebilen bazı firmalarda çok fazla kazanç elde ettiler. Dolayısıyla bu ayrışma enflasyon çok hızlı arttığı için yüksek oldu. O yüzden bu sadece faizi artırarak yani bu sonuçta ortodoks politikalarda bu şekilde faizi artırarak yapılabilir. Ama bizim gibi böyle çok hızlı enflasyon, yani sonuçta 2021'de %20'lerden bahsediyorduk. Bir buçuk, bir yılın içinde %70'lere gelen bir enflasyon oldu. Bunun yarattığı mağduriyetler de çok fazla. Yani hem hanelerin alım gücündeki düşüş çok fazla oldu. Aynı şekilde firmalarda da karı da azalan ve ödeme güçlüğü çeken de çok fazla firma var. Dolayısıyla bu kesimin, bu durumun da ele alınması gerekiyor. Yani burada belki mikro daha farklı tedbirler gündeme gelebilir.
Ne olabilir o mikro tedbirler?
Ancak evet, mesela öncelikle bu hanelere yönelik zorun yardımlar artırılabilir.
Yani
Yani özellikle düşük kesimli gruplara, yani asgari ücreti direkt artırmak gibi genele yayılan genel politikalar yapmak yerine özellikle zor durumda alım gücü daralmış hanelerin sorununun giderilmesi daha faydalı olabilir. Çünkü nitekim asgari ücreti artırdığınız zaman bütün iş gücü maliyetleri ve diğer ücretlerle aynı şekilde artıyor. O da ayrıca firmalara da ekstra yük getiriyor. Fiyatını artırabilen firmalar bunu fiyata yansıtıyor. Yansıtamayan firmalarda da biz Kapanmaları ya da ödeme çevirme zorluğunu yaşadığını görüyoruz. Dolayısıyla burada zaten çok da beklenmiyor anladığım kadarıyla. Yani asgari ücret ne kadar olacak? Ancak direkt asgari ücret artışı gibi böyle herkese eşit bir artış yerine özellikle mağdurlara bir yardım olabilir. İkincisi de firmalardan yine bahsetmek istiyorum. Bu çok fazla karların olması nedeniyle bazı firmalar çok yüksek kar elde ettiler dediğim gibi son bir yılda. Ama bunun yanında baktığımız zaman küçük, orta ölçekli firmalar özellikle Türkiye'nin büyümesi için önemli. Hem istihdamda da önemli payı var. Özellikle de bizim gibi böyle orta gelirdeki bir ülke için büyümesi için de aslında dinamizmini bu KOBİ'lerden kazanması gerekiyor. Bu şekilde kredi erişiminin de zor olduğu ve maliyetlerinin her geçen gün arttığı bir durumda KOBİ'lerin kapanmasını da istemeyiz. Yani sonuçta çünkü enflasyonla düşürmek çok önemli bir şey. Ama bunu başardığımız zaman biz hangi ekonomide olacağız, nasıl bir üretim yapısında olacağız? Şu ana kadarki o altyapıyı, firmaların kazanımlarını kaybedip birçoğu kapanmış bir ekonomide olmak istemeyiz. O yüzden de burada özellikle aslında karlı ve verimli çalışan ancak şu geçici dönemde zorluğa düşen firmalara yönelik belki farklı tedbirler yapılabilir. Karşılığında da çok yüksek kar elde etmiş olan, genelde de büyük firmalarda biz bunu görüyoruz. Genelde böyle tekelleşmiş birkaç satıcının olduğu firmalarda onlardan daha fazla vergi alınabilir. Zaten nitekim şu anda böyle farklı şekilde vergiler konuşuluyor. Ancak burada bahsettiğim gibi ayrışmayı yapıp genel tek geçer çözüm değil de daha uzun vadedeki bu bize sürdürülebilir büyümeyi yaratacak şekilde ve önlemeyecek, yani engel olmayacak şekilde tedbirler almak gerek. Nitekim aslında buna Meksika'dan örnek vermek istiyorum. Çünkü Meksika yani çok benzer bu şekilde hızlı enflasyon artışı yaşamış örnekler az. Genelde ülkelerde oluyor, böyle çok stabil olmayan ülkelerde biz görüyoruz bu kadar hızlı ve kısa bir sürede enflasyon bu kadar yükseldiğini. Çünkü enflasyon diyelim 5 yıllık bir sürede %50 artmış olsa yaratacağı fiyat bozulmaları daha az olacak.
Evet.
Bu fiyat bozulmaları hem tüketilen mal fiyatlarında hem de ücret iş gücünde bahsediyorum. Dolayısıyla bizde fiyatlar çok fazla değişti.
Evet.
Birçok bizim distortion dediğimiz bozulmalar yarattı. Dolayısıyla bunları düzeltmek, düzeltici, bu normal gidişatı tekrar rayına oturtucu tedbirlerin de alınması gerek. Pek bunlardan bahsedilmiyor gibi düşünüyorum. Yani daha çok enflasyon, faiz şeyinde kaldık gibi, bir de dış yatırımcı.
Peki. Ekseninde kaldı. Peki.
Bu mikro özellikle firma yönüne ve tabii hanelerin mağduriyetine de eğilmek gerektiğini düşünüyorum.
Doçent Doktor Ünay Tamgaç Tezcan, çok teşekkürler katıldığınız ve değerli yorumlarınız için çok sağ olun.